Sektörü aslında bu koronavirüs salgını ile birlikte en çok soru işaretlerinden bir tanesi de o. Koronavirüs sonrası turizm sektörü nasıl etkilendi? Türkiye'de rezervasyonlarda son durum ne? Arkadaşımız Ceyda Muslu'ya bırakacağız şimdi sözü. Çünkü yanında uzman bir konuğu var. Ceyda, nedir son durum? Sözü sana ve uzman konuğuna bırakalım.
Evet, dünya koronavirüs salgınıyla bir yandan nasıl mücadele edeceğini araştırırken bir yandan da aslında küresel ekonomiye nasıl yansıyacağının da endişesini taşıyor ve özellikle sizin de ifade ettiğiniz gibi turizm sektörü bunu hissedilir derecede aslında virüsün etkisini hissetmeye başladı. Seyahatler birbiri ardına iptal edilmeye başladı. Şimdi yanımızda TÜRSAB Başkanı Firuz Bağlıkaya var. Ayrıntıları kendisiyle konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk efendim.
Evet, seyahatler birbiri ardına iptal ediliyor dedik. Son durumu sizden alalım. Hangileri iptal edildi, iptal edilmeyenler var mı? Fuarlar, konferanslar.
Evet, şimdi sıkıntımız şu boyutta. Seyahat yasağı olan ülkeler ve ülkemize seyahat yasağı koyan ülkelerin dışında kalan ülkelerle ilgili ciddi bir kaos var. Seyahat acentaları tam arada kalmış vaziyette. Çünkü seyahat yasağı olmasa da bir ülkeye, o ülkeye artık herhangi birinin seyahat etmesi mümkün değil. İnsanlar seyahat etmiyor. Yasal bir düzenleme oralarda olmadığı için de hava yolundan seyahat acentaları bedelleri geriye tahsil edemiyor, otel ödemelerini geriye alamıyor ama müşteriye de bir yandan müşteri de doğal olarak turunu iptal etmiş oluyor ve parasını istiyor. Şimdi burada çok ciddi bir sıkıntı var. Bütün yükü bu anlamda seyahat acentalarının omuzlarına bırakılmış vaziyette. Yani hava yolundan iptal karşılığında ücretleri geri alamıyor, otel ödemelerini geriye alamıyor seyahat acentaları. Ciddi bir sıkıntı var. Bunun bir an evvel çözülmesi gerekiyor. Bu öncelikli.
Peki yüzdelik olarak ifade edecek olursak eğer.
Şöyle söyleyeyim, şu anda iptal edilmeyen seyahat yok. Yani öyle yüzde baktığımız zaman 90'ların çok üstündedir. Hani seyahat yasağı olmayan yere ve gerçekten bu işi hiç kafaya takmayan ki çok az insan bunlar, gidenler olabilir ama ciddi bir sıkıntı var seyahat sektöründe. Zaten Dünya Turizm Örgütü'nün de öngörüleri 2020 yılında ciddi biçimde dünya turizminin daralacağı. Ülkemiz açısından da sıkıntılı bir döneme giriyoruz. Çünkü Aralık, Ocak, Şubat, Mart aylarında ön rezervasyonlar yurt dışından yapılır. Sezonun satışları bu dönemlerde ağırlıklı olarak yapılır. Bu dönemi maalesef bu salgın dönemiyle geçirmiş vaziyetteyiz. Önümüzdeki yıl, yani bu yılın sonuna kadar Türk turizminde de ciddi sıkıntılar yaşanacağı çok açık gözüküyor. Haziran ayından itibaren açılsa dahi ondan sonra insanların hemen valizlerini toplayıp bir seyahate çıkma motivasyonunun olacakları da şüpheli. Dolayısıyla hem ülke ekonomisi açısından hem turizmciler, bizler açısından bakıldığında Sağlık tabii ki çok önemli bir şey. İnsan sağlığı, insanların hayatları çok önemli ama ekonomik açıdan baktığımız zaman turizmcileri, acentacılar başta olmak üzere turizmcileri gerçekten çok çok zor günler bekliyor. Bununla ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Maliye Bakanlığımıza bir takım raporlar sunduk Turizm İstişare Kurulu olarak Seyahat Acentaları Birliği'nde içinde olduğu. Bunlarla ilgili tedbirlerin alınmasını bekliyoruz. Tahmin ediyorum önümüzdeki hafta bir takım aksiyonlar alınacaktır.
Evet, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Evet, turizm sektörüne koronavirüsün yansımalarını konuştuk diyerek sözü merkeze bırakalım.